Öncelikle For Speed Shift 2'ye başlıyoruz.
So you want to be a professional driver.
Sanırım Türkiye'de tek olacak. Tamamen Türkçe konuşulduğu şekilde.
Should have run this one pretty hard, buddy.
Aracın çok iyi galiba. Kalsın zaten oyun böyle 4K ayarlarda.
Red flag, red flag. 1276, turn 1.
Sanırım 60 FPS.
That's it. Get him out of the car.
Ama bu şekilde de olabilir simülasyonu yapabilirsiniz sizinle.
Be all clear. You know, I'm being overly cautious and I need to not be.
It's a non-stop battle.
4K'da Bakın arkadaşlar
A battle with your fear, a battle with the course, and a battle with the other drivers.
korkuyla
But the power and speed playing you in the seat, it's the best feeling on earth. I'm Vaughn Gittin Jr., Formula D champion. There's this race coming up, and I want you to enter.
It's not easy, bro.
I've borrowed this GTR for you. It's got some serious parts on it.
GTR var.
Now we got a race car.
Before you race, you've got to get some practice.
Birazcık
Let's rock.
bakalım. Bunları bir şeyde
All right, you're going
buradan öncelikle options, bu şekilde şeyler var. Ha, ben onu en son ayarlarım şeyleri. Bu şeyleri kısmam lazım. Müzikleri birazcık low'a alayım. Bunlar medium'da kalsın. Medium, medium. Master'da böyle alalım. Heh. Çok da araba seslerinden kafanı şişirmek istemiyorum. Bunu low'a al. Anti-lock yes olsun. Bu da yes olsun. Baseline. Baseline açık olsun. Çünkü bu oyunda bizim baseline kullanımımıza göre. Oğlum ben kaydetmedim bunları. Müzik off'ta. Medium, medium, medium. Şunu low'a al. Medium al. Bunu da yes yaptık. Traction'ı da low yaptık. Neyle kaydediyor? Save yapacağım. Heh, bu şekilde kaydettim. Tamam. Az kenara çekeyim.
to get 2 laps to hit some target times. I'll be watching, and when you're finished, I'll have some settings for you.
Bunları geçelim ama ben bu oyunu içeriden kullanmayı daha çok seviyorum. Gamepad artı bir Into Black sorunumuz var galiba.
Okay, it's best to enter corner slow, then accelerate hard out.
Gamepad artı bir Into Black var. Third'deyken artık gaza dokunduğumuz zaman direkt bak direkt aracın gazını vermek size de yapıştırdı.
Gerçekten gamepad'de de kadar güzel oluyormuş ya. Böyle araç understeer'da kaldığı zaman gamepad'de de çıkıyor. Gördüğünüz gibi zaten sağ tarafta gamepad'imi görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu şekilde bakalım Türkiye'de ilk olmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız da videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Video hakkında bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bakalım turumuzu tamamladık.
Not so bad for a beginner.
Bütün targetları, bütün hedefleri tamamlamışız.
Okay, if you like what you see, let's go do some racing.
Güzel sürüş dedi. Bizi pro olarak şey yaptı. Anti-lock brake açık olsun şimdilik. Bakalım ilerleyen zamanda düzelteceğiz. Damage full'de, stability control yok. Traction low'da. Tamam. Bu şekilde biz devam edelim. Ve ilk yarışımıza geçelim.
Sick. This is a nice turnout. We got some Porsches, some Corvettes, a couple of GTRs, some real track day weapons out there.
Porsche 911 GT2 var. Corvette'imiz var. GTR'ımız var.
So finish strong and you'll earn enough to buy your own car.
Bakalım.
Green, green, green!
Abi GT nasıl ya? Baktım rekabete geç. Hop. İçeriden bir geçiş yaptık.
You need to be aggressive, but you got to give the other car some respect.
Böyle yerlerde tam gazla dönerseniz araç çok büyük ve understeer uğrar. O yüzden mümkünse yarım debriyajda dönmek gerekiyor. Böyle yerlerde bu şekilde yolları. Bir de yarım gazla kaybetmek o yüzden. Şey yani bir de bu oyunlarda şeylere de çok dikkat etmek lazım. Hani sollama yapmak için doğru anı beklemek lazım. Öbür türlü şey yapabilirsiniz yani. İnşallah geçtiğimiz burada birazcık düştük. Neyse ben yakalarım ya ben. Farklı kamera açılarına da bakalım bu arada. Bu kamera açısı çok güzel bu arada. Bu kamera açısında yavaşladığınız zaman ya da fazla hızlandığınız zaman oyuncunun sürücünün görüşü bozuluyor.
Last lap, you got this.
Ve kafasını döneceği tarafa doğru çeviriyor. Ki beni yanıltıyor açıkçası. Yani sanki araba dönmediği tarafa dönmüş gibi geliyor.
All right, try to find a good rhythm through the S's.
Böyle yapınca da işte input lag'ı çok fazla hissedebiliyorsunuz. Ama artık geçmemiz zaman olabilir. Doğru. Güzel araçın en sonunda geçmemiz lazım. Yani yapacak bir şey yok.
All right, man, you're doing it.
Arabanın olduğunu görüyorum.
That's it, man. You're almost there.
Evet, kolaydı. Kolaydı diyoruz. Bence çok güzel bir yarış oldu bu.
Come on, bring it on home.
Bu şekilde bu şekilde Shift'in dünyasını fethedeceğiz arkadaşlar.
Nice work. You looked awesome.
Gittikçe aslında bakalım şeyin... Ah, onu geçtim.
There are plenty of cars in your budget. You've got some nice options.
Neyse, sıkıntı yok. Bakalım burada nelerimiz var. Geç Renault. Seat Leon'umuz var. Bakalım mesela burada Seat Leon'un top speed'i daha yüksek, hızlanması daha iyi. Yol tutuşunda sadece 0.1 puan fark var. Mesela buna bakıyorum. Cobalt'ın. Mesela bak bu Audi alınmaz. Neden? Tamam, hızı güzel de. Handling'i çok düşük. Ben abi şey alacağım burada. Seat Leon'umuzu alacağım. Tamam, 18.000 arabamızı alalım.
Good choice, man. This is where it all begins.
Güzel seçim.
From here, you have the chance to do all kinds of racing.
Bunun her şeyin başlangıcı. Çok fazla miktarda yarış yapma şansım var diyor.
If you want to reach the top, first you have to make a name for yourself at the grassroots level.
Ha, kendine bir ad belirlemişsin diyor.
Try out different disciplines like time attack or drifting.
Ha, farklı farklı yarış şekilleri var.
And soon you'll be ready for the GT3 or the Works Race Series. If you succeed there, you'll be ready for a seat in the GT1 World Championship.
En sonunda da GT1 Dünya Şampiyonu, GT1 Dünya Şampiyonası'na gideceksin diyor.
See these cool posters? They all hold events, and the numbers on each show the driver level you'll need to enter.
Burada bir sürü event var. Ha, bunların her biri senin kaç level olman gerektiğini yazıyordu.
You're starting at level 1 with entry-level modern D cars.
Mesela ben bir level olmam dolayı bir levelden başlıyorum diyor.
By the time you hit level 16, you'll be a full-on GT1 World Championship driver.
Mesela burada atıyorum 14-15 yazıyor, 14 level olman lazım mesela.
I think you've got some real talent.
En sonunda da GT1 Dünya Şampiyonu varmış.
Let's see how far you can take it.
Bakalım ne kadar gidebileceğiz şimdi.
All right, it's time to pick a race and get out there.
Tamam öyle de benim bir ayar yapmam lazım öncelikle. Options. Bakayım. Ekstrada mı? Benim heh. Audio video heh. Videodan 1080p 144 Windows kapalı. Texture Resolution High yap. Reflection, bunların hepsini kökle hocam. Tamam. Nasıl ben bunu save'leyebiliyorum? Heh, tamam. Başlat tuşuna basarak save'leniyor. Gameplay'e geleyim. Gameplay difficulty hard'da olacak tabi. Controls'e baktığımda ben bunu şeye çevirmek istiyorum ya. Neyse gerek yok. Onu ben bulurum bir şekilde yapmanı. Çok vakit kaybetmeyelim. Kariyerden başlayalım.
Okay, let's get you back on the track. You're a part of Modern D. We're starting out basic, but that doesn't mean starting out slow.
Burada eventler var.
Time to prove those skills, my man.
Biz direkt bu ilk şeyden başlayalım. Direkt Şangay'dan başlayalım.
One more thing before you get started. We have to talk experience.
Söylemeden önce söylemek istediğim bir şey var.
Everything you do earns XP.
Tecrübe puanı hakkında konuşmamız lazım diyor.
Win more XP, and you'll get new cars and unlock more events.
Ne kadar fazla XP'm varsa o kadar yeni arabalar açıyorsun diyor.
You'll take home extra cash and earn more options for vinyl, paint schemes, and rims.
Ve fazla para kazandığın zaman arabanın hakkında modifiye edersin işte diyor.
During a race, you'll earn more if you nail a perfect start from the grid, overtake another Or stick to the racing line.
Güzel bir kalkış yaptı.
Then, after a race, you'll also earn XP bonuses.
Diğer pilot da geçiyor da yarış çizgisini ilerle diyor. Bunları yaptıkça XP bonusları kazanırsın diyor.
Bonuses are based on how you finished and how much you dominated the other drivers.
Ha, bu bonuslar senin ne kadar iyi geçtiğini ve ne kadar yarışı domine ettiğini belirler diyor.
They're also based on the objectives you've earned and whether you mastered the track.
Bir de tracklarda, bu virajlarda masterlar var diyor.
You can earn XP online too, when you battle your friends in versus modes or through Autolog.
Ha, arkadaşlarınla yarışırken de kazanabilirsin diyor ki bu oyunun artık multiplayer'i kalmadı.
Basically, to earn XP, you want to fight hard, drive fast, and win as much as you can.
Bakalım ne kadar hızlı gideceğini kendin belirle diyor. Yapabileceğin kadar yap diyor. Burada bakıyorum herhangi bir nane bir şey yok. Bu arada gamepad'i biraz yukarı kaldırayım, küçülteyim.
Go, go, come on, that's the green light!
Oyunun sesi de fazla. Sesini de kısmam lazım. Low'a aldım. Bu şekilde HUD'u kapatsam yeterli olacaktır zaten. Ama HUD'da virajı pisti görseydim en azından. Oo hocam ne yapıyorsun? İyi geç. Şu an sağ elim doldu da. Heh. Heh, bu şekilde güzel. Çünkü döndüm virajları da görsem hiç de fena olmaz yani. Bu bire mesela güzel dönemedik. Bir de zaten sol altta da görebiliyoruz. Burada masterlar var. Ben oyunun sesini hemen birazcık kısıp geliyorum ya. Ha, şu an gayet güzel oyunun sesi. Bize Corner Master da dedi. Hani buradan ha bu şekilde şeyleri de görebiliyoruz da çok da bir nanesi yok onun. Oo, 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 oo. Ya böyle bu arada ne kullanıyorsunuz? Sonuçta Xbox One kontrol kullanıyorum. Aslında Logitech G710 da hani pek bir fark yok, hatta daha kaliteli. Size de tavsiyem eğer böyle oyunlara Türkiye koşullarına başlamak gibi düşünceniz varsa işte böyle hafif simülasyon tarzı oyunlara böyle bir gamepad alabilirsiniz. Hani gördüğünüz üzere neredeyse ölü zonu bulunmuyor. Hani ölü bölgesi bulunmuyor gamepad'in. Öyle olunca da hani size böyle araba hakkında neredeyse tam bir şey sunuyor. Ne derler? Kontrol sağlıyor. Tur rekoru şey tur süremizi yaptık ama işte şey yapamıyorum şu an. Racing line'ı da halletmemiz lazım. Gayet güzel yarışıyoruz. Öndeki araca da adım adım yaklaşıyoruz. Ya virajlara girerken, virajlardan çıkarken şeylerime de bakabilirsiniz. O buraya güzel dönemedik.
Gaza basışıma falan da bakabilirsiniz yani hani. Size bir böyle birazcık merak ediyorsanız size de fikir sağlayabilir. Küçük yaşımdan beri böyle oyunlarla uğraşıyorum. Güzel de oynadım düşünüyorum. Umarım sizin için de güzel de bir içerik de olur diye umuyorum. Elimden geldiğince. Neredeyse her gün videoyu atmaya çalışacağım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz galiba bu adama yetişemeyeceğiz bu arada. Galiba bir tık yetişemeyeceğiz biz bu adama. Niye böyle bilmiyorum. Evet, yetişemiyoruz biz bu adama. Her yerde de sinek var. Az önce bir tane sivrisineği aldım, masaya vurdum bu arada elimi alıp. Hadi. Oo, yapacak. İlk yarışımıza bu şekilde geçelim.
It's your first Twilight race. You can handle it. Keep your speed up and we'll see you on the podium.
Bu şekilde sağ notlarını kontrol edebiliyoruz. Tamam. Fena bir kalkış olmadı. Arkamıza bakıyoruz. Herhangi bir problem yok. İlk virajı içeriden aldım. Çok güzel bir çizgi ilerledi, şey yaptım. Hemen şöyle içeri dalsam diyecektim ki çok erken frene oturdu arkadaş. Sanki lastik ısıtma turunda. Çok şey sürüyor şu an önümüzdeki. O biz de buraya iyi dönemedik. Zaten sol alttan da bakabiliyorsunuz. Döndüğümüz virajlarda eğer artı olursa o şey pardon yeşil tik olursa o virajı uzman çok iyi bir şekilde döndüğümüzde Corner Master diyor. Mesela bakın az önceki virajda da olmuş. Zaten yukarıda da yazıyor zaten. Yukarıda da bizim aldığımız XP miktarını yazıyor. Mesela ben şu an öndeki aracı takip ettiğim için olarak oradan draft yaptığım için bir XP alıyorum. Ondan sonra Racing Line'da ilerlediğim için XP alıyorum falan. Şu an Racing Line'dan bir tık saptık. Bir pistte hep bu şekilde Racing Line'ı tamamladığınız zaman size ekstradan puan da veriyor ve yarışlarda da yıldızlar da kazanabiliyorsunuz. Bu yaptığınız ekstra şeylerden dolayı. Buna bakalım. Buna vermedi bu Corner Master. Şaşırdım açıkçası birazcık. Sıkıntı yok. Hop. Kardeşim eyvallah. O virajda o freni dokunmayacaktın. Bu arada oyunu hard modda oynuyorum gördüğünüz üzere yani. Gerçekten gamepad'de de tadı bir başka oluyormuş. Ben eskiden klavyeyle oynuyordum.
O zaman zor oluyordu. Şimdi artık gaz pedalını istediğiniz gibi kontrol edebildiğiniz için oyun gerçekten şey oluyor yani, farkını yaratıyor. Böyle düşük seviye arabalarda çok yaratmıyor da yüksek seviye araçlarda böyle hani gerçekten gaza dokundurduğunuz zaman böyle kendinden geçen araçlar oluyor ya, onlar da fark ediyor yani. Şu an bu Seat Leon'da çok böyle fark edeceğini zannetmiyorum. Aracın zaten 1.6 motoru var. Taş çatlasan 120 beygir zaten. Bu şekilde kokpit içinde de gezebiliyorum sağ olukta. Böyle aracın dışına da bakalım. Önce bir şu virajı geçeyim. İleride düzlük var, orada bakayım. Oo, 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 oo. Güzel, bu virajı da güzel döndük. Aynen, bakın corner master verdi zaten. Böyle aracımızın etrafını gezdiğimiz zaman fena bir araç değil. Normal bildiğimiz zaten. Her zaman yolda görmeye alışık olduğumuz. Heh, corner master vermiyor abi bu viraja. Ben anlamadım. Niye vermiyor bilmiyorum. Bir tek bu virajdan alamadım. Gayet de güzel dönüyorum yani virajı. Aynen, Racing Line'de 100 olarak tamamlamışız. Gayet güzel bir şekilde
We won. Good job, man. Nice drive.
çatır çutur yendik. Güzel de bir dominasyonumuz da oldu. Continue diyorum.
Awesome driving.
Awesome driving dedi. Güzel driving dedi.
In Autolog.
Autolog'dan bahsediyor ki zaten Autolog artık kullanılmıyor. Yani bu online olarak arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz, işte karşılıklı pistlerde görev yapabildiğiniz bir sistem bu.
You'll have your own be able to see the and favorites.
Maalesef bunu kullanamıyoruz işte serverlar kapandığı için. Zaten bu oyun Steam'den kaldırıldığı zaman anlarsın zaten oyunun demek ki serverları kapatılmış demek.
Anytime recommend events, suggest others in the recommend section.
Diğer insanlar birlikte böyle kapışabiliyorsunuz diyor.
You can share photos and replays in the gallery.
Ama bizim yapabileceğimiz pek de bir şey yok maalesef.
You may be alone behind the wheel, but Autolog opens up a world of community and rivalry.
Tamam. Bakın burada aşağıda objective yazıyor. Mesela bu event object, yani etkinlik görevlerini. Mesela perform a clean up, yani temiz bir tur yap diyor. İşte 1.40'lık tur süresini geç diyor. Ve bir tur boyunca galip şey diyor. Lider olarak götür. Mesela bunda da öyle. Bunda da bir tane temiz tur. Bir de 1.10'luk süre ve bir turda birinci olarak ilerle diyor. Burada tipsler var. Çok önemli şeyler değil bizim için. Acaba bunda şey kalkış önemli mi acaba? Onu hiç bilmiyorum. Hiç de araştırmadım. Ne derler? Perfect launch tarzı şeyler var mı? Kendimizi içeriye attık. Hemen bir tık geç frenle. Gayet güzel bir şekilde. Hop. Clean overtake artık corner master da verdi. Race olabildiğince racing line'dan ilerleyelim şöyle.
Gayet güzel hocam. Çok güzel. Daha hemen ilk virajda almamız birinciliği çok güzel oldu. Güzel. Hatta oyunu bir tık daha zorlaştırabilirim. Traction kontrolü tamamıyla kapatabilirim bu arada. Hatta şimdi kapatabiliyor muyum? Direkt kapatayım. Traction kontrolü kapat. Antilock açık olsun ya. Antilock'u çünkü belli olmuyor. Araçtan araca çok değişiyor. Bu birazcık da zaman istiyor. Biz böyle hani tek oynayacağımız oyun bu olmadığından dolayı, başka oyunlara da baktığımızdan dolayı maalesef şey yapmayalım. Evet, gamepad'in hassasiyeti biraz fazla, onu da düşürürüm ben. İki bölüm arasında. Gayet güzel bir şekilde Racing Line'ımızdan da ilerliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam Racing Line %90'a geçince bize şey veriyor. Aynen. 89 direkt 100 oldu. 3 tane viraj varmış. Üçüncü de masterladık. Bu arada gerçek hayatta bu Monza pistinin şeyleri böyle değil. Formula izleyen arkadaşlar bilir. Pist yapısı böyle değil. Niye şimdi böyle dar bir pist var bilmiyorum. Hatta gerçekte böyle bir pist viraj girişi var mı onu da bilmiyorum hatta yani. Kaç senedir 2014 yılından beri Formula 1 takip ediyorum ama hani hiç de görmedim öyle bir şeyi. Çok değişik. 7 saniye gibi fark atmışız. Kardeşim ya, acaba mod falan mı bulsam, zorluğunu mu arttırsam oyunun, anlamadım ki ya. Klavyede zorlanıyordum da gamepad'e geçince bir başka kolay oluyormuş hocam. <laughs> Bakın hızlandık. Göstergeler falan buğulaşmaya başladı. Blurlaşmaya başladı. Hani ben bu özelliğini gerçekten seviyorum bu oyunun. Evet abi, şeyin sensitivity'si çok fazla. 1 milim falan kaydırıyorum belki ama neredeyse tam şeye dönüyor. Onu biraz düşürdük mü tamamdır. Tamam. Personal best olarak 1.10'u da geçtik.
We won! Good job, man.
İçinden geçtik her türlü. Güzel oldu. Event objektiflerin hepsini de tamamladık. Tamam. Devam edelim. Unlock. Hot Lap Gauntlet diye bir şey varmış. Onu açmışız. Forza'nın master'ı olduk işte. Tamamladığımız için. O bir tane Gauntlet gelmiş. Ona da bakalım. Hop, burada var Hot Lap.
Someone has decided to lend you some sweet cars. We're talking Aston Martins and Porsches.
Buradan da bir tane yapalım. Porsche sürüyoruz galiba. Porsche 911 GT2 sürüyoruz galiba. Ya da GT3 RS sürüyor olabiliriz. Tam göremedim. Dikkat etmedim araca. What? Niye şekil öyle?
Okay, two corners to perfect.
Neyse. Böyle de güzel bir araba da eklemiş olalım videoya.
Turn one, Paddock Hill is a downhill plunge and great for overtaking. Then Druids, a slow hairpin with an uphill approach. Good luck.
Evet, mesela bu Brands Hatch'in bu ilk virajında şey önemliymiş. Gamepad sensitivity'si bayağı fark eder yani. Evet, bayağı fark eder o gamepad'in sensitivity'si. Ben onu hemen bir tık düşüreyim hocam. Ama ki ya tahmin edeceğim gibi değiştirmiyor. Onu yarış haricindeki bir zamanda ben halledeceğim. Gayet güzel döndük. Zaten Master'ı da verdi bize.
Gayet güzel, gayet güzel. Kaç tur? 3 tur mu? Ha, biz target time'ları yapıyoruz galiba. Ha, direkt çat.
Amazing driving out there, man.
<laughs> Direkt ilk turdan bütün hedefi tamamladığımız için o süreleri bizim geçmemize izin verdi.
Amazing.
Çok güzel. Tam biliyorum aracınızın diyor işte unutma diyor. Yeni parçaları yükleyerek aracınızın şeyini yükseltebilirsiniz diyor. Hatta bir yarış daha mı eklesek ya? Ben sevdim. Ben bir yarış daha ekleyeceğim. Yine bize bir süre var burada da. O Aston Martin Vantage sürüyoruz bu sefer de.
Okay, watch out for turn 3, Craner Curve.
Değil mi? Vantage sürüyoruz. Bakalım.
It's a right to left downhill sweep and a real roller coaster.
Aynen Vantage sürüyoruz.
Brake on the bends and you'll be looking at a spin.
Ama işte İngiliz arabası olduğundan dolayı, daha doğrusu direkt İngiliz'den, İngiltere'den getiren. Oo, ben burada, ben burada, ben burada. Neyse devam edelim. Ben orada şeyi kaçırdım hocam. O gamepad'in şeyiyle oraya kaybettik. Sıkıntı yok. Şey yaparız bir daha. Bir tur daha atarız. Zaten sürme hoşuma gidiyor bu arabaya. Pist de güzel. İşte mesela böyle tam şey dönülmeyen virajlarda o sol analoğun yok pardon sol joystick'in sensitivity'si bayağı fark eder yani. O yavaş dönen virajda ayarlayamıyorum çünkü. O kadar şey ki. Fazla ki hassasiyeti. Neyse diğer videodan önce ben hallederim onu. Bu arada araca bakmadım ben. Aynen Vantage S. Bak abi mesela burayı yedi. Neyse sıkıntı yok. Abi yok artık. Pist çalışarak geçeceğim. Bence de geçmeyeyim. Bir tur daha atalım. Oo, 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 oo. Traction'ı kapattık ki hemen diyor araç. Yapma be. Nasıl oğlum? Nasıl çekiş yakalayamadı? Gaza da basmamıştım oysa ki. Şey, tutuşu nasıl yakalayamadı anlamadım. Gaza da basmamıştım. Büyük ihtimal bu sıradaki virajda da bir hata yapmazsak biz bu şeyi hallederiz.
Aracımızın bir sağına soluna bakalım ya. Hazır düzlükte gidiyorken. Ya abi çok şıksın sen ya. Belki bu viraj pistteki şeyleri kaldırdıktan sonra, hani bütün bu racing line görevlerini tamamladıktan sonra. Hayır! 0.072. Abi gerçekten mi? 0.041 saniyeyle kaldım ya. Şu virajda dışarı kaçtık ki, uçtuk ya, o yüzden işte. Normal temiz bir pist tur istiyor işte. Tamam şimdi olur. O kadar fazla taşmadım bu sefer. Çok fena odaklandım. O ilk iki virajda galiba biz jortladığımız için ondan bir türlü şey alamadık biz. Perfect corner alamadık galiba. Corner Master'da. Ama gerçekten çok özlemişim. Aynen bir o viraj. İşte ilk iki viraj. Haritada sağ üstte bakın. Sol alttaki haritada. İlk iki virajda jortladığımız için. Hadi hocam bence oldu ya. Bu sefer oldu oldu. Çok rahat oldu. Ah evet oldu oldu.
Wow, you really showed 'em out there.
Güzeldi. Bir saniye kadar geliştirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.